Arkadaşlar ne demiştik hatırlarsanız arkadaşlar. Bu üzücü video. Haberiniz olsun arkadaşlar. Durun bir dakika. Kameramı açayım. Şunu şuraya bak. Arkadaşlar bu üzücü video. Böyle dursun. Arkadaşlar kamerayı yaptım bu arada. Böyle yaparım. Arkadaşlar bu üzücü video. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama söyleyeyim. Arkadaşlar ben hep YouTube'cu olmak isterdim. Hep YouTube'cu olmak istedim. Hep YouTube'da nasıl bir şey araştırmaya başladım arkadaşlar ben. İlkinde ben bunu bilmiyordum. Hemen hepsini göstereyim size. Buraya Mobizen yazıyordum arkadaşlar. Bunu yüklüyordum. Ya ücretsiz de diyordu, para istiyordu arkadaşlar. Ben bunu sildim. Boş ver İbrahim ya, ne yapacaksın dedim, salak mısın dedim. Oyunu Brawl Stars'ı indirdim. Şurada zaten görüyorsunuz, Brawl Stars'ı indirdim. PUBG'yi indirdim. Bunları oynadım işte, geçiriyordum arkadaşlar. Bir gün bu da işte bugün kaç Haziran mı? 28 Haziran Pazartesi bu video yayınlanmıştır. Arkadaşlar bu ne ya? Hayallerinizin peşinden koştum. Sonunda bir YouTube videosu çekiyorum ya. Kanalımı da göstereyim. Arkadaşlar artık YouTube videosu çekiyorum. Alın artık videosu, TikTok videosu çekiyorum. Ne yapıyorum ben? Arkadaşlar ben hayalimde ilk kez bunu yapıyorum. Vallahi de billahi de Allah Kur'an etmeye çalışsın ki ilk kez bunu yapıyorum. Denedim denedim demedim olmadı. Sonunda Allah izin verdi ve yaptım. Siz de şeye geçin arkadaşlar artık. Hayalinizin peşinden koşmayı unutmayın. Anneniz kızsa da babanız kızsa da hayalinizin peşinden koşmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.